Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba diyorum. Evet evet şey evet şimdi şimdi dedim ki T D M videosu çekmiyoruz. Gelin bir T D M videosu çekelim. Hem biraz akışına bırakarak konuşalım. Hem size bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi aklıma geldi, çaktırmayın. <clears throat> Arkadaşlar, kötü bir haberim var. Şey. Arkadaşlar oda kartım bitti. Oda kartım yok, o yüzden biraz zor bulacağız V S'lik adam. Yani o da senden deyip bakacağız. Ama tabii size iki saniye olacak, bana yirmi saat olacak. Neyse. V S'de görüşürüz canolar. Arkadaşlar geldik. Bu arada bot gibi oynayabilirim çünkü telefon şarjdaydı ve bu benim ilk maçım. Ya oyuna girdim, direkt video açtım arkadaşlar. Bana da biraz saygı saygı arkadaşlar. Saygı saygı saygı. Bu arada ben dedim ki ben biraz iyi oynuyorum abi. Uzun zamandır T D M oynamıyorum, çaktırmayın. Dedim ki böyle yapayım. Böyle oynayacağım adam.
Aynen aynen. Aynen.
Bu silahla. Bir de bilerek tava aldım, tabanca almayayım diye. Ee, şey. Evet, başlangıç. <laughs> Şansa şansa. Arkadaşlar kötü bir haberim olduğunu söyledim. Kötü haberim, TikTok hesabım engellendi. Nedenini ben de anlayamadım. Ee, TikTok'a göre neden şeymiş arkadaşlar. Şimdi tava atman normal mi kral? Ben burada hangi silahla sana karşı oynuyorum, sen tava fırlatıyorsun. Arkadaşlar neyse, devam edelim biz. TikTok hesabımı engelledi ve nedeni de şeymiş. Bir saniye arkadaş, köpek gibi konuşuyor da. Nedeni de şeymiş. Bir ses mi çalmışım? Telif hakkı olan bir ses mi kullanmışım? Oğlum bir dur, bir sıkma, bir şey anlatıyorum ya. Seveceğim yapacağın işi bir anlatayım, bir dur, bir sıkma ya. Arkadaşlar silah değiştirdim. Tamam. Biraz götü kalkmış, sanıyor bir şey yapacağını. O yüzden. Şimdi canolar, ses telif hakkı yüzünden mi? Anlayamadım. Ö ya o yüzden diyor ya da ya ses telif hakkı yüzünden ya da video birisinden, benim olan videoları birisinden çalmışım iddia ediliyor. Yani bu yüzden engel yedim. Ve bayağıdır uzun süredir TikTok falan video atmıyorum. YouTube'a da bilerek atmadım. O engellenen hesapla uğraştığım için. Mesela ben silah seslerini kısacağım siz daha iyi duyun beni diye.
Arkadaşlar dediğim gibi engelledim. Neden engeli engellemişim? Bir saniye sesleri bir kısayım. Engelleyemem sebebim ya telif hakkı olan bir ses kullanmışım diyor ya da videolar başkasından alıyormuşum. Benim paylaştığım videolar. Ya anlamadığım şey şu. Oğlum oynarken konuşamıyorum ya. Ses olsa hani nasıl desem, ses olsaydı eğer sesimi kapatırdı. Yani videodan sesi alırdı ya da uyarı uyarı verirdi. Yani ilk bir uyarı vermesini bekliyordum. Uyarı falan hiç vermedi arkadaşlar. O yüzden biraz şaşırdım. Uyarı vermedi çünkü. Öyleli yani. Şimdi onunla uğraşıyorum. Hala cevap bekliyorum. Açılacak mı, açılmayacak mı? İtiraz gönderdim. Ve ChatGPT'ye de falan şey yaptım biraz, araştırdım. Bana diyor ki hesabın açılana kadar başka hesap açma falan filan. Ben de o yüzden yeni hesap kurmadım. Ve bekliyorum cevap gelmesini. Cevap geldiğinde hani evet ya da hayır. Evet de gelse hayır da gelse arkadaşlar ben şey yapacağım. Adını onun. Yeni yani yeni hesap kuracağım. Yedek hesabım olarak. Ama böyle ban yemem kötü oldu. Daha taze bin takipçi olmuştum çünkü. Yani ne bileyim. Hiç uyarı falan da almadım. Bunu da belli ettim zaten TikTok community'ye. Yani söyledim. Uyarı almamama rağmen ban yedim dedim. Hayırdır dedim. Niye böyle oldu? Konuştuğum için oynamıyorum. <laughs> Oynadığım için konuşamıyorum. Bu arada uzun zamandır V S atmıyordum. Çünkü niye? Çünkü ban yedik ya TikTok'ta. Hani videoya gerek yok. Hani atacı atmayacağım için gerek yok. YouTube'a da video atamadım bununla uğraştığım için. Kusura bakmayın. Şimdi sadece cevap bekliyorum. Ya bana göre iki gün oldu sanırım cevap bekleyeli. İtirazı iki gün önce falan gönderdim. Hala gelmedi. Yarın üçüncü gün. Yani pazartesi üçüncü gün. Yüksek ihtimalle siz pazartesi görürsünüz bu videoyu, bilmiyorum. İşte pazartesi üçüncü gün olacak ve bakacağız. Yüksek ihtimalle pazartesi cevap alırım diye düşünüyorum. Ha bir de sponsorluk isteği gönderdim. Ya kabul olur mu bilmiyorum da. İnşallah olur. Arkadaşlar bir de çok güzel bir haberim daha var. Ya üst üste haberler geliyor, kusura bakmayın. Bazıları güzel, bazıları kötü.
Şimdi güzel olan haberimi diğer maç söyleyeceğim abi. Biraz şey olsun yani. Diğer maça da bir şey saklayalım, konuşalım. Bu maç biraz kötü geçiyor. Çünkü ilk maçım. Oyuna yeni girdim zaten. Uzun zamandır da T D M oynamıyorum. Üstüne üstlük oyuna yeni girdim. Hani yeni girmesem tamam diyeceğim. Bu arada fark ettiniz mi? Değişik silahla oynuyorum. Setli oyunu diye bunu giydim. Nerede? Abi iyi vurdu abi. Abi, abi yargı dağıtıyor abi. <laughs> Yakında Evo abiyle anlaştım. Belki Evindar'la video gelir arkadaşlar. Belli değil belki. Yani o bana söyledi müsait olduğunda sana çağırırım çekeriz diye. Ama bilmiyorum yani. İnşallah çekeriz. Müsait olursa tabii ki. Arkadaş bana tava attı ama çok takmıyorum ya. Atsın ne yapalım. İlk maçım sonuçta. Ben bazı arkadaşlar anladım. Mesela beni burada bir kere öldürdü ya. Hep öldürebileceğimi sanıyorum. Burası benim zayıf noktam sanıyorum. Oysa ki bilmiyor ki. Benim hiçbir yer zayıf noktam değil. Abi benim tek zayıf noktam sol pik. İfşa. Itachi'nin zayıf noktası sol pik arkadaşlar. Kullanın yenersiniz. Değil mi? Oo, abi iyisin. İyi değil aslında. Pusarak vurdu ya. Kaça kaça. Bir hal oldu ya. Hep ben zıplıyorum. Sen de zıpla. Allah Allah. Zıpla da gör ne oluyor. <laughs> Bu arada videolarımı buraya kadar izleyenler bir yorum, yorum yazabilir mi? Aa, konuşamadım. Bir yorum yazın ya. Bir bakayım videolar izleniyor mu merak ediyorum. Yazıyor orada görüntüleme falan da bilmiyorum. Bunu nasıl yaptığımla alakalı bir soru sormayın, bilmiyorum. Ama T D M Tactics'te söylerim yani. Taktik videosu gelmesini istiyorsanız kalp koyarsınız ya. Bir yorum yaparsınız, bir abone olursunuz kral. Yani bir yaparsınız bu dedikleri taktik videosu gelir, sorun değil aslında parçaları. Arkadaş ben de zıplayabiliyorum. Hiç de S atmıyorum lan, yazık sana.
Bir tane attı. Ağzımızı açtık, adam H S attı, dur. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın ya, bazen odaklanıyorum, konuşmayı unutuyorum. Aklıma bak, ne konuşayım ki oğlum? İkinci V S'ye sakladığım için diğer meseleleri. Diğer meseleleri dedim, diğer meseleyi. Onun olmasını ikinci V S'ye gelsin. Onu da e, e, yaparız yani, sorun değil.
Reloading! Cover me!
Ben bilmiyorum, arkada mı oynuyorum çok? Biraz lobiye mi gireyim bunu? Vuramıyor çünkü.
Reloading!
Gene vuramıyor. Bir can basayım arkadaşlar, yelek yok. Ya ses verdim ses vermedim deme.
Cover me! The blue team's streak has just been put to an end.
Yelek yok diye vurdu arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ya ilk maçım olmasına rağmen bu kadar fark yemem biraz şey oldu kanka ya. Kusura baksana. Zıpla. Arkadaşım şimdi değil. Önden önce zıplayacaksın. Sen çok geç anlıyorsun.
Cover me!
Oo helalsin helalsin helalsin. Sol tikimin zayıf olduğunu söylemiştim. Adam kuyut attı. yirmi yedi on dört ilk maç biter. yirmi yedi on dört müydü lan? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Beni linçlemeyin, bilmiyorum. Arkadaşı direkt sileceğim. Lobiye çekmeyeceğim. Muhabbet sevmiyorum artık. Canavar. Evet. <laughs> Sizin için iki saniye, benim için yirmi saat. Diğer V S'de görüşürüz. Tam umudu kesiyordum. Tam umudu kesiyordum. Azat kardeşim geldi sağ olsun. Öyle. Bu arada burada gene şu M dörtle oynayacağım. Çünkü diğerinde diğer M dört çekmem tava denemesiydi arkadaşlar. Bir fark açalım dedim. Çünkü bu M dörtte biraz bot gibi oynuyorum. Evet. Devam edelim. Azo, Azo neredesin Azo? Azo, Azo, Azo. Azo yukarılarda tepelerde koşuşturuyor abiciğim. Azo fevri oynuyorsun Azo. sekiz mermiyle alır mıyım seni? Alamam.
First point for the red team!
İşte bu M dördün sıkıntısı bu arkadaşlar. Mermi azaldı mı sıçıyorsun. Çünkü mermi, mermi yenileme hızı da kötü. İyi bari bunu yedi öldü. Başka M dört almayacağım. Bunu kullanacağım. Şimdi arkadaşlar güzel habere güzel bir vuruşla gireceğim. Göstermeyeceğim çünkü canım az.
Cover me!
Mermi yenileyeceğim. Bakın ne kadar yavaş çekiyor. Oğlum ben zıplamanı beklemiyordum ki. Bildiğin oradan göstermeni bekliyorum. Niye zıplamadın? Derin bir sessizlik oluştu ya.
Mermi bitti arkadaşlar. Bu M dördün sıkıntısı bu. Güzel bir vuruş yaparsam söyleyeceğim durumu. Arkandayım.
Reloading!
Oo, iyisin, iyi vurdun, iyi vurdun. Benim M dördü almak istediğine emin misin kral ya? Ne bileyim, sevdin mi M dördünü? Hani bir şey yok ya. Evet arkadaşlar. Bu videoya sağlam beğeni, yorum bekliyorum ya. Ya TikTok'um gitti, en azından bir moral. Moral yani arkadaşlar, moral. Ay ay ay. Biraz sayı verelim ya. Hep sayı mı alacağız? Biraz sayı verelim. Yenileceğim yüksek ihtimalle ama. Şey. Evet şey. Evet Azat abi. Abi iyi misin abi? Azat abi iyi misin abi? Ya kafan yerinde mi abi? Azat abi ciddiye aldı. Soyunduğuna göre ciddiye aldı Azat abi. Evet Azat abi. Hiç eklentisi olmayan silah yenilmek nasıl bir duygu Azat abi? Arkadaşlar çok ses veremiyorum çünkü mermisinin bitmesini istemiyorum şu an. Görüyorsunuz beş saatte mermi yeniliyor yani. Bak şimdi mermi yenileyeceğim, adam beni vuracak. Tabanca da yok. Bu işin zor kısmı bu. Mermini kontrol etmen lazım. Bu yüzden bunu yaptım. Daha iyi olmanız için bence siz de yapın.
Cover me! No mercy!
Ya Cano, mermim olsa of ne biçim yaşlardım var ya. Buradayım burada. Bilerek vurmadım. Hani görmedi beni herhalde çünkü. Bakayım buradan mı geliyor? Hadi çıkart. Biraz arkaya kaçtım, doğrudur. Ee, mermi yenilemem lazımdı. beş mermi ne yapayım adam?
Evet arkadaşlar, güzel olan haber. Creator Hub beni kabul etti. Artık P U B G Mobile resmi içerik üreticisiyim arkadaşlar. Kabul gördüm, kabul gördüm artık. Artık ben P U B G Mobile resmi içerik üreticisiyim. Creator Hub beni kabul etti. Arkadaşlar, Creator Hub beni niye kabul etti? Benim hatırlamam ama. Creator Hub beni kabul etti. TikTok'un ban yemeden önce etmişti. Evet arkadaşlar, Creator Hub beni kabul etti. TikTok'un ban yemeden önce kabul etmişti. Çok iyi bir şey oldu bu. Ee, şey. Evet. Arkadaşlar yanlışlıkla dur atacağım. Ve artık resmi bir şekilde P U B G Mobile içerik üreticisi olduk. Artık P U B G bizi kendinden biri olarak görüyor. P U B G artık bizim sponsorumuz. Creator Hub ne bilmeyenler için arkadaşlar. Yani her görevi yaparsan ve belli bir miktar takipçi ya da ne bileyim çok fazla görev yapsan öyle bir şey sanırım. Şey oluyor. Ee, mesela üstün fenomen unvanını alıyorsunuz arkadaşlar. Anladınız mı? O şekilde bir oluyor yani. Bir şey oluyor. Evet, Creator Hub'un beni kabul etmesine şaşıranlar bir yoruma yazsın. Bu sola ne ara geçti lan? Arkadaşlar arkadaşımız oyunu fazla ciddiye aldı. Ve Creator Hub beni kabul etti. P U B G Mobile, Next Program, Next Star Program, Creator Hub falan. Beni kabul etti. Bu çok iyi bir şey. Bu çok efso bir şey. Ben rushlayacağım mı sanıyorum? Ha. Ben o kadar salak mıyım ya? Abicim biraz oyna bu oyunu oyna. Ya bence ben arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir saniye.
Sağlam bir duygu değişimi yaşadım.
Blue team.
Bir düşünün. Çok istediğiniz P U B G size sponsor oluyor. Creator Hub sizi kabul ediyor. Hani içerik üret-, üreticisi olarak görüyor. Ve birkaç gün sonra TikTok hesabınız ban yiyor. Çünkü Creator Hub'un sizi kabul etmesi için siz TikTok ve şey YouTube linklerinizi veriyorsunuz ve Creator Hub bunları inceliyor. Ha diyor, ha bunun izlenmesi var, bundan olur diyor. Anladınız mı? O, o şekilde. Ve o beni kabul ediyor ve ban yiyorum, engelleniyorum. Hesabım askıya alınıyor. He- Şu an giriş bile yapamıyorum hesabıma. Hatta TikTok'ta girip bakabilirsiniz, engellendi çıkıyor.
Reloading! The blue team's streak has just been put to an end.
Yani anlayacağınız bu çok kötü bir duygu değişimi oldu. Düşünsenize, çok istediğiniz P U B G partneri oluyorsunuz ve ondan sonra P U B G sizin TikTok hesabınızı biliyor ya ve o TikTok hesabınız ban yiyor. Öyle bir şey biraz zor ya. Yani bu çok kötü bir duygu, yemin ederim. Ama işte öyle oldu. İnşallah şimdi açılır. Yani dualarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Hesabım açılırsa videolara geldiği yani devam. Shorts o yüzden atmıyordum bayağı arkadaşlar. Yani çek oynamıyorum çünkü çekmiyorum. Şu ya, TikTok'la uğraştığım için. Şimdi kral ben de sana yumruk girebilirdim ama girmedim. İki S N var. Niye öyle rushladın ki? Ben de böyle kafana mı atayım seni?
Team in the lead. Cover me!
<coughs>
Reloading!
Çok mutlu oldum bir an. Sonra TikTok'tan ban yiyince üzüldüm tabii ki. Çünkü o kadar emek verdik arkadaşlar. Bunu...
Cover me!
Ya üzülür, herkes üzülür. Gelen video TikTok taktik videosu olacak. Söz veriyorum. TikTok taktik ne amına koyayım. Ee, P U B G taktik videosu, T D M taktik videosu olacak.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ya hazırlık yapmadım ama yapacağım tabii.
Reloading!
Ben arkadaşlar o nasıl yapıyor? Mermi yenilemek için arkadaşlar. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Mermim olsa kaçmam. Niye kaçayım? on farkla bunu attık, yirmi üç on üç. İlk maçımız yirmi yedi on dört. Şimdi yirmi üç on üç. Arkadaşlar çok efso güzel maçlar geçirdik. Elimize kolumuza sağlık. Yani oynamamız, oynamamamıza rağmen ve elimizin soğuk olmasına, ilk maçlarımız olmasına rağmen bayağı efso maçlardı bence. Elimize kolumuza sağlık dediğim gibi.
Durun. Kusacaktım. Evet, hastayım biraz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok fazla teşekkür ederim. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Ve kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yakın bir zamanda sponsor da inşallah oluruz yani. Hesap nokta com nokta tr ile buradan da ona sesleniyorum. Belki izlenir. <laughs> Belki gözle. <laughs> Anladınız siz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Cici bakın kendinize. Allah'a emanetsiniz hepiniz.